Videoyunun herkese tekrar merhaba. En son bölümde her tarafı yıkıp resmen ot kafası olmuştuk. Sırf kokudan. Bir sonraki görevi aldım. Önceki görev sanıp location'a kadar gittim. Ama önceki bölüm değilmiş, o yüzden şimdi buraya sızmamız söylendi. O dede CIA'deki amca. Na görüntüye bak ya. O helikopter mi lan? Neyse. Buraya sızmamız söylendi. O yüzden şimdi sızacağız. Bakalım ne kadar güzel sızabileceğiz. Adam var mı? Yok. O zaman zıplayalım. Ya bunu kurarken ne düşünüyorlardı acaba ya, bu sistemi kurarken? Onu merak ediyorum. Hani dağın aşağısından yukarısına böyle bir şey yaparız filan tarzında. Çözemedim.
Hoyt's here.
Wait until he leaves.
Hoyt burada.
Otherwise he'll make chicken chow mein out of your friend.
Git gideceğine kadar bekle.
I want it to be clear that anyone who helps those savages out in the woods will end up like our friends here.
Ormandaki yaban heriflere yardım eden hiç kimse bunlar gibi olur diyor.
Is my point coming across? You! Run!
Sen dedi. Koş dedi.
See a guy in red stripes?
In the middle of the minefield?
Oo.
Point made!
Oy, feci öldü.
Have fun, boy!
That's our man. Go in and extract him.
Are you nuts?
O adamı nasıl çıkaracağız?
He has the transportation manifest that will lead you to Oliver Carswell.
Ulaşım manifestosunu Oliver, bizim arkadaşım Oliver'i bulan hani
It'll be encrypted, but I'll decode it if you snap me a picture.
Oh, shit, Ollie.
ulaşım manifestosunu bulunduruyormuş. Ona gidip yardım edeceğiz. Hadi bakalım.
Gotta save
Bir saniye, sesi biraz kısmak istiyorum sanki. Böyle bir notch. Okey. Şöyle yapalım.
this guy.
Hadi bakalım. Allah, flamethrower. Okey. Take down mu yapmak istiyorum? Ne yapmak istiyorum? Okey, tagleyemiyorum ama şöyle yapabilirim. What up bro?
I should be able to spot the mines if you go slow.
Mayınları böyle fotoğraf yapamıyoruz. Okey. Şurada bir tane mayın var. Vay.
Okay, nice and slow.
Oho, bir canım kalmadı lan. Ne oldu öyle bir gözlerim kamaştı, bir ölüyordum. Emin olamıyorum sesten. O yüzden emin olamadığım zaman biraz daha kıs. Neyse. Allah! Niye koştum lan? Ah! Ah! Kalp krizi geçiriyordum lan.
Oy Allah. Tamam da o kadar yakında patlamaması lazım. Daha dokunmadım bile. Neyse ben şuradakini de patlatayım. Yolumuzdakileri. Patlatamaz mısın? Niye Neyse beceriksizim herhalde. Ses geliyor. Allah'ım ya Rabbim, körüm lan. 3 tane mayın patlattım şimdiye kadar. Ölmem lazımdı bir noktada yani. Amca geldim. 3 mayına bastım ama geldim yani. Sen rahat ol o yüzden. Senin bir body'ni bir lootlayan. Oh, iyi oldu. Burada da mermi var. Amca nasılsın? Hold interact.
Agent Willis Huntley asked me to extract you.
Willis beni gönderdi.
He said you could help me find one of my friends. Tell me where Oliver is.
Arkadaşının birini bul. Ya, Oliver nerede?
No, I need to go to the village now. I'll tell you when we get there.
Köye gitmem lazım. Oraya gittiğimizde söylerim sana diyor.
Fine, follow me.
Tamam. İzle beni. Oha. Kendi mayınlardan birinde mi öldü?
We have to get across the field.
Okey. Across the field. Kolay.
We must reach the village.
Ölmediler.
I know where they tossed the mine.
Adam ölmedi yemin ediyorum. Ya ne mayını ya arkadaşım, yardır ya. Bir tane sniper alsam iyi olacak sanki. Aynen, bir sniper alsam iyi olacak. Bu arada bazılarının ses susturucu tak diyorlar. Susturucu uzaklardan iyi vurmamı sağlamayacak. O yüzden yani sessiz vuracaksam okumu kullanmayı daha çok tercih ederim. Daha zevkli. Uzaktan vuruşta daha şey etkisiz. Bu arada şu şey çok güzel ya. Mermim yani bitmeye yakınken şey sesinin değişmesi çok iyi bir şey yapıyor. Hani öneri oluyor. Ne yaptım? Difficulty'yi mi arttırdım?
Yes, come on. We are almost at the top of the hill.
Allah Allah. What up bro? What up? Neyse. Böyle mal öleceğini bilmiyordum ama öldün yani. Şurada bir adam olacak. Bu bir. Bu iki. Güzel. Ve şu arkada bir adam daha.
I will get the documents.
Güzel.
Keep watch.
Hadi git al dokümanlarını. Allah Allah. Herkesin bebek bakıcısı olduk yemin ediyorum. Mermi mermi. Loot body.
Bastards, they robbed me.
Herkes met.
Where is it?
Uyuşturucu anasını satayım. Bütün ada kafa ya. Bütün ada ya. Uyanık bir herif bulamazsın bu adada. Neyse şu iğneyi de yapayım. Oh, iyi oldu. What up bra? O mermi. El bombası. Mayın. Bu ne bilmiyorum.
Hey, guard me while I search.
Hadi tamam, guardlıyorum neyse.
I cannot find
Bir saniye, bir de skill'lerimi arttırabiliyor muyum? Var mı skill'im? Yok. Okey.
documents. Keep them busy.
Al el bombası. Keep them busy. El bombası niye atamıyorum? Allah Allah. You dead. Ha, hadi canım, headshot attım lan ilk kere. Lan bilin headshot atıyorum. Ha? Allah Allah.
I'm still looking. They threw everything on the floor.
El bombası? Ha. Bu yüzden atamıyorum. Çünkü el bombası da değil. Ah, el bombası. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Amacın ne yani? Vallahi geliyor. Vallahi manyadı. Ah. Ah, bir yerine sokarsınız. Allah Allah.
Oh, my house. What a mess.
Hani adamlar bildiğin yardırıp gelmeye çalışıyor. Al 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 bir tane. Aa, bir tane daha el bombası. Dur dur dur, sen shotgunlısın. Uf, iyi vurdu be. Ne vurdu be? Aa, iyi şey varmış. Bir tane daha el bombası. <laughs> Mal. Ne yaptı lan öyle? Oy, güzel öldü. Oğlum ne dökümanmış anasını satayım. Yemin ediyorum var ya, yeri düzeltiyorsun. Döküman falan aradığın yok ya. Bir siktir git vallaha. Allah aşkına yeri temizliyor herif. Doküman arıyorum abi. Doküman çok önemli, doküman. Al doküman. Burada katil oldum. Seri katil oldum anasını satayım. Herkes. Bu ne ya? Dakika başı 5 adam öldürüyorum oğlum. Allah aşkına fragim kaç sen benim biliyor musun? Tamam al. Al doküman, doküman, lanet olsun. Al doküman. Hayır, mermiye de acıyorum bir noktadan sonra.
Come here.
Hah, buldun mu? Ver dokümanı.
I found it. I found the transportation manifest.
Ulaşım manifestosunu buldum dedi.
Great, finally. I'll take a picture of it for Willis.
Willis için fotoğrafını çekeyim dedi. Müthiş kameram. Oha, kamerayla çekti. Telefonun yok mu oğlum senin? Telefonun var lan. Adamı burada mı bırakacağız?
Willis, you got the picture?
Tek tek onu merak ediyorum. Adamı burada mı bırakacağız?
The pirates use codes Neanderthals can read. Oliver's being transported on the old road. I've said that Encrypted coordinates.
Good. I'm on my way.
Adam Allah yanıyorum lan. Allah Allah. Allah yanıyorum lan. Lan yanıyorum lan. Heh. Adamın evin bütün köyünü alev içinde bıraktık. Cart curt yaptık. Resmen köyün nüfusu kadar adam öldürdük. Sonra ve gidiyor muyuz adam almadan? Neyse ben bir şey demiyorum ya. Bu adada olanlara ben bir şey diyemiyorum abi. Çok mantıksız geliyor bir yerden hani. Zaten benim araba kullanmam mantıksız bir kere bu oyunda. Ben hani yemin ederim bir habitat gitti net biçimde. Neyse şu capture point'i alalım. Sonra diğer quest'e gideriz. Şimdi ne yapmak istiyorum? İyi, bavula takılalım. Allah çıkamadık. Ah, Skyrim'deki atım olaydı. O 90 derecelik açıların katili. Neyse atla. Bir araba bulsak enfes olacak ama. Bu heriflerde ev yani ne arar araba bu dingillerde. Ayıp mı lan o? Araba sesi duyuyorum. What up bra? Şş, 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 şş. Oy! İlk mermi headshot mıydı? Allah'ım! Of MLG. Allah'ım çok MLG olmaya başladım. Kontrol edemiyorum MLG'limi beyler. Elfo! Sesi de duydunuz. Neyse devam edelim. Da la, o şeyde okum da şeye saplanmış. Tekerleğe saplanmış. Sağ arka tekerlek kaydırıyor. Maşallah ya. Ne kapıymış ha. Yıkılmadı. Neyse yapabileceğimiz bir şey yok. Koşacağız. Aa yok koşmayacağız. Gelin gelin. Beyler artık yapabilecek bir şey yok. Oyun bana çok kolay geliyor. Bırakalım bence bu noktadan sonra. Hani bir noktadan sonra MLG'lik işte çok kötü bir şey. Biri sormuş geçen gün MLG'lik nasıl bir şey? Kötü bir şey ya. Bu kim lan? Armadillo olması lazım bildiğim kadarıyla. Evet, kıçlarını da kaldıramıyorlar. Armadillo büyük ihtimalle. Bakayım. Kesmeden önce bakaydım keşke. Tapir. Ha. Tapirle ilgili bir şeyim var mıydı ya? Neyse iki tane tapir alalım ya. Hatta şimdi bakalım. Tapirle ilgili illa bir şey vardı. Crafting.
Ha, şansa bak. Dingo. Dingo köpek değil miydi? Çok öldürmüştüm onlardan. Neyse, yapabileceğim bir şey yok. Aa, iki tane daha tapir alsam aslında çok iyi olacak. Tapir bölgesi. Oğlum ben öldürmekten bıktım. Siz bıkmadınız yani. Allah aşkına öldüğünüz... Hani geliyorsunuz, ölüyorsunuz. Ha, tapirler bile sizden uzun yaşadı lan. Şaka maka ciddi ciddi tapir sizden daha uzun yaşadı. Allah'ın tapiri. Bu yaşayamadı ama şu kaçan bayağıdır kaçıyor. Hatta onu bırakacağım yani. Helal olsun. Hatta besleyebilirim. Yani kendi tapirim olabilir. Çok mal bir hayvana benziyor ama yani sizden daha uzun yaşadı teknik olarak. Neyse şunu da craftlayalım bari. Boku bokuna ölmüş olmasın o tapir. Aa, şunu da yapabiliyormuş. Bir skin. Okey, neyse yapayım. Man Eater. Aa. Special. Tapir senin için geliyorum tapir. Allah iyi kaçtı ha. Gıçına vurdum. Öldü. Neyse. Daha da kovalamak istemedim zaten. Seni bırakacağım. Sen var ya tapirlerin kralısın. Sen tapirin dibisin arkadaşım. Tapir dibini bunun gibi olacak. Bura ne lan? Bura ne lan? Girebiliyor muyum? Push, no, push button olmuyor. Burada bir şey var mı? Neyse. Bulamadık hiçbir şey ha. Neyse, yapabileceğimiz bir şey yok. O şeye yaklaştık. Ama tapirlerin kralıyla tanıştık. Yani o büyük bir an benim için. Siktir lan tapirlerin kralı. Tapirler kaçın. En mal sen çıktın ha. Tamam neyse. Şurayı capture'layalım. 1, 2. Şurada tepe varsa sniper da vardır. Allah Allah, sniper yok. 2 tane radyo gördüm. Köpek sesi duydum. Köpek hiçbir zaman hoş. O bir tane daha. O da sniper değil ama. Bu da sniper değil. 4 adam. 1, 2, 5 adam. Full silence biraz zor olacakmış gibime benziyor burada. Okey, bakalım. Şuraya bir taş atalım bir kere.
Zaten sarhoş abimiz. Git sen oraya. Olay çıktı. Ne yapıyorsun lan? Neyse sen öl ya. Oha. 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 Ya no alarm ya. Allah belanızı versin. Gel lan. Gel ulan. Gelin lan. Gel lan adam olun. Teker teker gelin lan. Alarmı kapatabiliyor muyuz? Ha, kapattım. Gel gel oğlum gel. Gelsen ne yazacak? Gel ulan gel. Allah çok hızlı geldiler. Allah öldüm. Olsun, iyiydi. İyi girdim, sinirlendim. İyiydi yani teknik olarak. Acaba hepsini tek bir noktada toplayıp direkt şeyle uçurabilir miyim ya? Nerede doğdum? Camp Murder. Okey. İsmi Camp Murder'mış. Neyse tamam, yapabileceğimiz bir şey yok. Camp Murder'sa ismine göre davranacağız yani. Okey. Aa, sniper bu sefer. Şuraya bir tane daha. Hepiniz şuraya gelebilir misiniz?
Hey, who's there? Start searching!
Aha, toparlanıyorlar.
Start searching!
Aha. Aa, sıçtım ağzınıza. Kendim de patladı. Ay, ay anasını satayım. Allah öldüm galiba. Vallahi öldüm galiba. Allah yanıyorsam kesin öldüm. Yanmadım. Lan nasıl yaşıyorum? Yaşıyorum hala. Allah Allah. Çok enteresan. Oha, füze mi o? Ah, karşılık vereyim. Düzgünmüş. Allah yanıyorum. Vallahi yanıyorum. Allah yandım. Vallahi yanıyorum.
Vallahi alarmı da bozdum. Lan! Lan mermim kalmamıştı. Aa, üzdü. <laughs> Adam üzerime geliyor, bir şey yapamıyorum. Keşke ben de üzerine gitseydim. Ters psikoloji. Çok üzdü ya. Nereden? Neredendi lan bu köy? Şurada mıydı? Buradaydı, buradaydı. Neyse beyler, bu son deneyişimiz. Bundan sonra ölümüne gireriz yani. Hala fotoğraf çekme diyenler var. Bir noktadan sonra kılığına çekiyorum artık. Yani ihtiyacım olmasa bile artık hani tamamen trollüğüne çekiyorum şu anda zaten. Eğil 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 oğlum, hayvan herif eğil. Lan yemişim ya. Al al mermiyi götüne sok ya. Al. Kendi ilacından tat gerizekalı. Nasılmış? Çık git. Yanıyorum. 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 Allah yanıyorum. Of. İyi vurdu ya. Dur dur dur, ben sana ilacını vereceğim. Senin ilacın bende. Allah. Dur dur. İlacın bende de biraz zaman alıyor vermesi. Bekle. Gülümse. Ah. Götüne sok. Arkamdan gelenler var. Tamam beyler, bir şimdi tak artık takatim kalmadı. Bir şey yaparlar deyip dalıyorum. Dalamazsam bırakıyorum burayı. Ama büyük ihtimalle şimdi dalacağım. Hadi bakalım. 3 kere öldüm ya. Ayıptır günahtır. Daha oyunda 3 kere ölmedim galiba. O kadar MLG izledik, ondan oldu bence. Dur neyse, bir fotoğraflarını da çekeyim de tekrar. Oh, götünden de soktum. Fuck me, fuck you. Vallahi kendisine soktum. Kendilerini aldılar. Oy, efsane soktum. Ah, aldı. Vallahi içine aldı. Dur.
Dur dur dur, sana hediyem var. Oha. Bildiğim bayağı böyle bir ayla kaçırdım yani. Geliyorum lan göt. Geliyorum lan it. Dur dur, size hediyem var. Dur, sana hediyem var. Bekle bekle. Biraz bekle. Biraz bekle. Hazırlıyorum. Bak. Bak. C. Anasını sattım. Al al. Al, bir yerine soğarsın. Bir adam istiyorum. Ya ben şu herifi anlamıyorum ya. Şu herifi anlamıyorum ya. Kendini niye yakarsın? Vallahi anlamıyorum. Vallahi kafayı yiyeceğim. Oğlum kendini niye yakarsın ya? Bir metre ötene molotof niye atarsın? Mantığına sokayım ya. Bir metre ötene molotof. Ay, nasıl bir deli olman lazım? Niye bütün deliler ayrıca hepsi birbirine benziyor? Bana bunu açıklayın beyler. Kafayı yiyeceğim. Ben buraya almadan bırakmam bu seriyi. Bura alınacak arkadaş. O zaman bu da gittiğine göre. Okey. Sana kilitlenelim. En nefret ettiklerim çünkü bunlar. Bu da gitti. Hop, bu da gitti. Hadi be. Bu da öldü. Tek sen kaldın piç. Sıçtım ağzına. Buradan geçiyor mu? Oho, alevli. Al ızgara. Hadi bakalım. Bir tane kaldı. Yemişim alarmı. Alarma. Oh, sonunda hepsini öldürdüm. İyi oldu. Çek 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 çek. Boom. Asiktir. Asiktir. Yok artık. Yok artık ya. Full. İki arrow nasıl kaçırdım ya? Vay yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Neyse. İyi öldü yani. Aa, bir de şunu açalım ki şurası harita açılsın. Haritanın açılmamasından nefret